TR724 YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı Kadayıfın altının kızarması bekleniyor başlıklı yazısını dinliyorsunuz. İstismar, Arapça bir kelime. İyi niyeti kötüye kullanma manasına geliyor. Eskiden şöyle haberler yapılırdı. Atama bekleyenler istismar ediliyor. AKP başörtüsünü istismar etti. Ne bileyim, emeğin istismarı gibi kullanımlar olurdu. Son dönemde kadın istismarı, çocuğa cinsel istismar biçiminde kullanım yaygınlaştı. Taciz, tecavüz kelimeleri tedavülden kalktı adeta. Af buyurun, 12 yaşında çocuğu öpmek, orasını burasını ellemek, istismar gibi daha naif bir kelimeyle tanımlanır oldu. Onu geçtim, mahalle özneye göre tavır alır oldu. Kim yapmışsa bakılıyor. Tarikat şeyhi ise üzerinde tepiniliyor. Murat Paker gibi Bilgi Üniversitesi'nde hocaysa, mahkeme suçu tespit etmiş olsa dahi tek satır haberi görülmüyor. 28 Şubat sürecinde uçkuruna hakim olamayan şeyhler magazin malzemesiydi. Bunun üzerinden cemaatlerin itibarsızlaştırılması, dağıtılması, mal varlığının hazineye devri hesap ediliyordu. Cemaatler, tarikat ve benzeri tüm dini topluluklar dahil süreci sıyrıklarla atlattı. 28 Şubat ağırlıklı olarak Refah Partisi'ne fatura edildi. Parti kapatıldı, Erbakan ve arkadaşları bir daha başını kaldıramadı. Son yaşanan Fatih Nurullah hadisesi çok yönüyle sabit, açık bir iğrençlik. 12 yaşında çocuğa neler yaptığını kendi diliyle itiraf ediyor. Olayı kapatmak için aileyi satın almaya filan kalkmış. Yerin dibine batsın. Tutuklanmış. Başka taciz ettiği varsa o da çıksın anlatsın. Dergahta başka tacizler varsa onlar da bir daha gün yüzü göremesin. Bu hadise ele alınış biçimi itibarıyla 28 Şubat sürecinde medya malzemesi olan Ali Kalkancı ve Müslüm Gündüz olaylarını hatırlatıyor. Tarikatları kapatın başlıkları atılıyor. Tarikatları ne yapalım konulu programlar çekiliyor. Bu yönüyle postmodern bir 28 Şubat süreci yaşanıyor. 28 Şubat 1997, Çankaya Köşkü kapısında onlarca canlı yayın aracı, yüzlerce gazeteciyle birlikte yerimizi aldığımız Tarihi Milli Güvenlik Kurulu'nun toplantısının yapıldığı gündür. Sonraki sürece adını vermiş, yıllarca etkisini yitirmemiştir. 28 Şubat postmodern bir darbedir. Öyle eskiden olduğu gibi bir gecede askeri darbe yapılmamış. Hükümete 18 maddelik bir tavsiye metni dayatılmış, sonra baskılarla alaşağı edilmiş, yerine Çankaya'da dizayn edilen bir başkası kurdurulmuştur vesaire. Bunda dönemin medyasının yayınlarının payı büyüktür. Kamuoyunu onlar oluşturmuştur. Demokrasi epey süre rafa kalkmış, gazeteciler açık kapalı genelkurmay briefingleriyle manşet atmışlardır.
Bugün benzeri biçimde zemin hareketli. Yeni medya mecraları kuruluyor, muhalif liderler tehditlere aldırış etmeden yürüyor, saraydaki zat içeride ve dışarıda yalnızlaşıyor. Erbakan Hoca'nın tabiriyle kadayıfın altının kızarması bekleniyor diyor Tarık Toros, TR724'teki köşesinde.